Sanıyorum Yunanistan'ın en şirin adasını buldum. Çok küçük bir ada ama bu küçük adaya şu an izlediğiniz pamuk gibi plajlar sığmış. Plajlar çeşit çeşit. Hepsine de yürüyerek ulaşabiliyorsun. Bugün sizle birlikte bunları gezeceğiz. Bu adada senin özgürlüğünü kısıtlayan beachler de yok. İstediğin yere havlunu atıyorsun, denizine giriyorsun. Özgürsün. Rahatsız edilmiyorsun. Aslında olması gereken de bu değil mi? Bembeyaz bir çarşısı var. Sokaklarında yürürken masalda gibi hissediyorsun. elli dört euroya şöyle bir odada kalıyorsun. Her sabah bu balkondan şu manzaraya uyandığınızı bir hayal edin. Bilmiyorum tabii aklınıza kim geliyor. Eminim video boyunca şu kişiyle bu adayı yaşamalıyız diye hayaller kuracaksınız. Ben rehberiniz olarak bunların hayalde kalmaması için buradayım. Ekran karşısından buradan bu ada tatili için size rehberlik etmeye çalışacağım. En başta da güzel bir niyette bulunuyorum. İnşallah bu videoyu izleyen kim varsa bu adayı yaşamak nasip olur. Yani şöyle lüks, gösterişli adalar yerine böyle küçük, mütevazi adalar benim daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum tabii benim gibi düşünenler var mı? Şimdi hazırsanız adayı gezmeye başlıyoruz. Şu an Benjamin T V'desin. Hoş geldin. Koufonisia adasına hoş geldiniz. Arkamda Pori plajı var. Gönül isterdi orada videoya başlayayım. Ama orada çekemiyorum. Çünkü burada naked takılıyorlar. Yani mayo, bikini giymeden e, denize giriyorlar. Tabii herkes öyle değil. Burası bir çıplaklar plajı değil ama adada serbest olan yer Pori plajı. Peki niye bu plaj? Çünkü adada bir kural var. Naked takılmak istiyorsanız Pori plajına gidin diyorlar. O insanlar da buraya geliyor. İçeride normal bizim gibi mayosuyla, bikinisiyle denize giren insanlar da var ama e, yarısı naked takılıyor. O yüzden içeride değil. İçeride insanları göstermeden videolarını çekeceğim. E, drone da kaldıracağım. Biraz yüksekten uçarız. E, insanları göstermemeye çalışırım ama plaj o kadar güzel ki yani burada video çekmeden dönmek istemiyorum. Ya bu plajı size göstermeden dönmek istemiyorum. Çok dikkatli olacağım. Niyetim size buradaki pırıl pırıl denizi göstermek. Koufonisia adası da başlıkta görmüşsünüzdür bir Yunan adası. Buraya vize alarak geliyorsunuz. Yani kapıda vize uygulamasıyla gelebileceğiniz bir ada değil. Normal Schengen başvurusunu yapıp bu adaya gelebiliyorsunuz. Koufonisia adası çok küçük bir ada. Ufacık, minicik böyle ufak bir sokağı var. Herkes orada takılıyor. Ama bir sürü plajı var. Yaklaşık on yedi tane koy var burada. Ve güzel özelliklerinden biri rüzgar nereden gelirse gelsin. Biliyorsunuz bazen rüzgarlar kuzeyden geliyor, güneyden geliyor, batıdan geliyor. Rüzgarın yönü neresi olursa olsun burada o kadar çok yöne bakan plaj var ki herhangi birinde girebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, batı rüzgarı olsaydı Pori plajın arkasındaki şu mağara koylarında girecek. Bir de şöyle bir arkadaşımız var, Çerezya. Çerezya bana dedi ki sen git adayı tanıt, güzel videolar çek, doyasıya kal, biz seni destekleyeceğiz. Bu görüntüleri size ulaştırmamda bana Çerezya destek oldu. Ada gezisi boyunca bizimle olacak. Tanıdık bir marka biliyorsunuzdur. Şimdi Pori plajına doğru yavaşça girmeye başlıyorum. Dikkatli bir şekilde video çekeceğim. Size buranın güzelliklerini göstereceğim. Daha sonrasında ben burada nerede kaldım? Çok güzel bir otelde kaldım. Fiyatı da çok uygun. Muhteşem bir balkon manzarası var. Sokaklarını gezeceğiz. Burada neler yiyebiliriz, neler tadabiliriz? Sakıncalı yiyeceklerde nasıl dikkat etmeliyiz? Ve biz bu adaya nasıl geleceğiz? Ondan da kısaca bahsedeceğim. Zaten bununla ilgili ekstra bir video da oluşturacağım. Gelirken kimse zorluk çekmesin, kaybolmasın diye. Şimdi karşınızda Pori plajı, sonra kaldığım otele gidiyoruz. Plajın girişi böyle.
Pırıl pırıl bir deniz. Tabii bizim denizlerimize çok benziyor. Çünkü arka taraf hemen İzmir. Yani arka taraf dediğim, şu anda kamerayı çok döndüremiyorum. Arka taraf biraz sıkıntılı. <laughs> Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Mesela gidiyorsun gidiyorsun şu ilerlere kadar, biraz önce yüzdüm. Hiç yosun yok. Drone'u da birazcık yüksekten kaldırırım. Ee, oradan da bakarsınız bütün plaja. Şu an izlediğiniz görüntülerde en ufak bir filtre yok. Şu ışıltıyı net görmeniz için videoyu dört K kalitesinde çektim. Videonun hemen sağ altında görüntü kalitesini değiştirebileceğiniz bir seçenek var. Oradan dört K'ya alırsanız her şeyi daha net göreceksiniz. Bu gördüğünüz yer adanın en büyük plajı. İzlerken dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama kumsalı hiçbir işletme işgal etmemiş. Herhangi bir şezlong görmüyoruz. Koyda sadece bir taverna var. Onu da bakın nereye kurmuşlar. Plajla arasında elli altmış metre var. Bu kumsalın tüm kullanımı sadece halka ait. Yani bunun düşüncesi bile rahatlatmıyor mu? Abi arkadaşınla gelmişsin, karışan eden yok. Havlunu istediğin yere atıyorsun. Plajdaki herkes bireysel takılıyor. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Bunlar benim özellikle dikkatimi çekti, ondan anlatıyorum. Yani mayo bikini kullanmayan çok kişi var dedim ama bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü kimse o halde kumsalı turlamıyor. Herkes kendi alanında takılıyor. Plajın geneli tamamıyla kumdu, hemen derinleşmiyordu. Böyle yirmi metre falan yürüdükten sonra boyunuza ulaşıyor. Su hafif serindi. Seferihisar Urla'nın plajlarını bilenler varsa derece onlarla aynıydı. Plajda en ufak bir izmarit, plastik ya da benzeri bir çöp görmedim. Rahatsız edici yüksek sesle müzik çalan, bağırarak deve güreşi yapan insanlar da yoktu. Yani bu Pori plajını sadece suyun güzelliği için değil, çevredeki saygılı ortam sebebiyle de çok sevdim. Siz de geldiğinizde burada çok huzurlu dakikalar geçireceğinizden eminim. Ne zaman bir tatil planlıyorsunuz bilmiyorum ama bu adayı mutlaka notlarınıza ekleyin. Hani böyle yıllık izinde kafa dinlemek isteyenler için çok ideal bir yer. Biz bu plaja hop on hop off tekneleriyle ulaşıyoruz. Tek bir fiyat ödeyerek tüm gün indi bindi yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Birazdan zaten bunu göstererek anlatacağım. Pori Beach'i gerçekten çok beğendim. Suyu çok güzel, sakin, rüzgardan etkilenmiyor. O çok güzel bir avantaj. <laughs> Umarım tekrar görüşürüz Pori. İçeride çok fazla video çekemedim ama yapacak bir şey yok. Saygı göstermek lazım. Şimdi tekneye doğru yürüyoruz. Şimdi Pori plajından ayrılıyoruz. Adada kaldığım otele gidiyoruz. Size çok şirin bir oda göstereceğim. Sonrasında birlikte tekneye atlayıp plajları gezmeye başlayacağız. Şimdi size kaldığımız oteli de göstermek istiyorum. Bahçeden odaya doğru çıkalım. Çok güzel bir girişi var. İlk geldiğimiz yerde böyle bir havuz karşılıyor bizi. Ufak bir yüzme havuzu. Bizim odamız üst tarafta. Bu bölümde kahvaltı yapıyoruz. Sabahları kahvaltıyı burada yapıyoruz. Çok güzel dekore edilmiş. Her yerde ağaçlar. Ve yani ben bahçeli evde yaşadığım için biliyorum. Muhtemelen ilaçlama da yapılıyor çünkü en ufak bir böcek ya da böyle benzeri şey görmedim. Budama da yapılıyor düzenli olarak. Buradan odalara çıkılıyor. Böyle bizi Bir ufak bir orman <laughs> karşılıyor burada. Küçük bir orman peyzajı. Baksana şunlara. Ne ki bu? Şey mi bu? Adını unuttum. Ne? Kaktüs. Kaktüs ağacı. Sonra odamıza doğru çıkıyoruz, yukarıya doğru. Bizim kaldığımız oda şu üstteki oda. Begonvilli balkonlu odada kalıyoruz. En üst kat zaten orası. Denizi görüyor. Ben odanın numarasını da paylaşırım. Eğer bu oteli tutarsanız o numarayı tutarsınız. Ya daha doğrusu rica edersiniz. Yani mesaj atarsınız en azından o odayı istiyoruz diye. Şimdi bizim kata geldik. Burada beş tane oda var. Bunlar denizi görmüyor. Sadece bu üçü görüyor. Hemen oda numarasını da söyleyeyim. yüz on sekiz bizim kaldığımız. yüz on dokuz ve yüz yirmi numaralı odalar deniz manzaralı. Onlarda kalabilirsiniz. Ufak bir odayı gezdireyim size.
Odamız oldukça temizdi. Yurt dışında bu çok önem verdiğim bir şey. Yani şunu söylesem yalan olmaz, dip bucak temizlik yapmışlar. Biz bu odaya gecelik elli dört euro ödedik. Buna kahvaltı da dahildi. Tabii siz de bu fiyatlara kalmak istiyorsanız farklı yollarla rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Öbür türlü pahalı oluyor. Bu ucuza otel tutma konusuyla ilgili çok detaylı bir video hazırladım. Onu da birazdan söyleyeceğim.
Buranın olayı balkon. Ama televizyonu niye buraya koydunuz onu anlamadım ya. Bunu nasıl izleyeceğiz? Şöyle ben balkon manzarasını göstermek istiyorum. Var. Burada böyle bir masa. Keyif yapıyorsun. Begonvilli oda bize denk geldi. Yan taraftaki oda da Begonvilli. Manzara şahane. Akşam burada oturuyoruz. Sabah burada uyanıyoruz. Ben çok sevdim.
Gerçekten her gün pozitif uyanmamıza vesile olan huzurlu bir balkonumuz vardı. Karşımızda deniz, ada manzarası, etrafta begonviller. Ya inanın bu odanın balkonunu hiç unutmayacağım. Bu arada bu güzel balkon manzarasının hatırına diyeceğim, biraz saçma olacak ama. Aşağıda bir beğen butonu var. Burası bizim dükkanımız malum. O buton bizim için çok önemli. Eğer bir hayırlı işler selamı vermek isteyen olursa aşağıdaki beğen butonuna basarsa beni çok mutlu eder. Tabii her zaman söylüyorum, basmak zorunda değilsiniz. Gönül işi bu. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim.
Kuş seslerini duyuyorsunuzdur muhtemelen. Gün batımında başlıyorlar.
Kaldığımız oteli kahvaltı dahil tuttuk demiştim. Sabah yedi ile dokuz buçuk arası açık büfeden yararlanabiliyorsun. Kahvaltı da gayet güzeldi. Asya'da yaptığım kahvaltılardan sonra vallahi ilaç gibi gelmişti. Yani adada otel mi tutmalıyız yoksa ev mi tutmalıyız, hani mutfağı olan falan. Bu konuyla ilgili deneyimlerimi de ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Siz de ona göre karar verirsiniz. Şimdi birlikte hop on hop off teknelerine gidiyoruz. Birazcık plajları gezelim.
Şimdi odamızdan çıktık, aşağı limana doğru yürüyoruz. yüz elli metre falan sürüyor liman, ada çok küçük olduğu için. Hop on hop off tekneleri var burada. Ne bu tekneler? Gün içerisinde biniyorsun, bir kereliğine kiralıyorsun. Seni istediğin plajda bırakıyorlar. Orada vakit geçiriyorsun. Bunlar sürekli geziyorlar. İstediğin zaman tekrar biniyorsun, diğer plaja geçiyorsun. Akşam saat sekize kadar bütün plajlarda istediğin kadar vakit geçirip limana tekrardan dönebiliyorsun. Şimdi bir de fiyat alacağız. Birlikte bineceğiz. Koyları gezmeye başlayacağız. Yani herhalde bir dakika falan yürüdük. Limana geldik. Liman şu karşısı. Burası e, merkezdeki plaj. E, sığ bir plaj. Rengi çok güzel. Yunan adasında bu olay var. Yani limanın yanında mesela genelde böyle deniz pis olur, deniz anaları olur ya da böyle benzeri atıklar olur. Burada hiç öyle bir şey yok. Her liman çok temiz. Böyle bir kumsal var. Deniz pırıl pırıl zaten. Umarım kameraya yansıyordur. Burada bir amcamız yüzünü yıkamaya girmiş. Sabah denizi. Keyif yapıyor. Şuradaki tekneleri görüyor musunuz? Onlardan biriyle gideceğiz muhtemelen. Satış alanı da orası. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Ben böyle deniz ayakkabısı giydim. Bilmediğim denizler sonuçta. Deniz kestanesi var mı yok mu hiçbir şey bilmiyorum. Mayom, güneş koruyucu gömleğim. Genelde adada herkes böyle takılıyor. Otelden mayosuyla, terliğiyle çıkıyor, sırt çantasıyla. Teknelere biniyor ve şu gördüğünüz köşeden arka koylara geçiyor. Bakın mesela limana giderken bile şöyle ufak ufak koylar var. Pırıl pırıl ya. Teknelerin kalktığı yer burası. Zaten ana liman da şu karşısı. Bak insanlar toplanmış, oturmuşlar. Günlük turlara buradan katılabiliyorsunuz. Bakın buraya da tabela koymuşlar. Hangi koylara gittiğinizi görebiliyorsunuz. Saatleri de yazıyor burada. Bu saatler işte hop on hop off saatleri. İstediğiniz plajda biniyorsunuz, iniyorsunuz, geze geze gidiyorsunuz. Yani bilgilendirmeler de çok güzel. Şimdi tekne biletimizi aldık. Günlük tekne biletini. yedi buçuk euro ödedik. Ee, buradaki banklarda bekleyeceğiz. Zaten sürekli tekneler gidip geliyor. Onlara bineceğiz. Yavaş yavaş koyları gezmeye başlayacağız. Gideceğimiz koylarda bazı tavernalar da varmış. Marketler de olabilir dediler ama biz her ihtimale karşı yanımıza su aldık. Siz de mutlaka su alın. Adaya mutlaka sırt çantasıyla gelin. Sadece valizle gelmeyin. Çünkü gezerken ederken lazım olacak. Ya da küçük bir çanta alın nasıl bir şey istiyorsanız. Heyecanlıyım bakalım. Bak şu arkadan bir tane tekne geliyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Muhtemelen ona bineceğiz. Birlikte yolculuğumuz başlayacak. Böyle broşür de veriyorlar hani bakmak istersiniz diye. Burada koylar yazıyor. Şurada da saatleri. Tekneye biniyorum. Küçük bir tekne değil, ben daha küçük bir şey bekliyordum. Böyle oturma yerleri var. Şimdi böyle iki tane tekne var. Biri Kato Adası'na gidiyor. Orayı da belki çekersem gidersem anlatırım. Biz Ano Adası'ndayız. Koufonisia iki adadan oluşuyor. Birisi Kato Adası, biri Ano Adası. Kato Adası'nda zaten yerleşim yok. Sadece koylar var. Bu tekne koyları gezdiriyor. Pori teknesi olarak geçiyor. Pori en sondaki koy. Kato Adası'na giden de farklı bir tekne. O da Hop On Hop Off teknesi. Şu karşımdaki tekne galiba. Şöyle onu da çekeyim. Şuradaki tekne Kato Adası'na gidiyor. O da oradaki koyları gezdiriyor. Şu karşımızdaki ada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Umarım videoda da gözle görüldüğü gibi kaliteli çıkar. Bu arada videolarımı dört K kalite seçeneğiyle izleyebilirsiniz. Sağ altta ayarlar var. Oradan değiştirebilirsiniz. Daha böyle net görmüş olursunuz. Tabii internet hızınız ne bilmiyorum ama.
Ve yeşil ve mavi tonların eşliğinde tekne yolculuğumuz başlamıştı. Bu hop on hop off tekne olayını çok sevdim. Aşırı rahat bir ulaşım. Plajlara yürüyerek de ulaşabiliyorsunuz. Ada küçük zaten ama bu teknelerle daha hızlı hareket ediyorsunuz. Tekneyle plajlar arası beş altı dakika sürüyordu. Bakın söylediğim gibi gün boyunca istediğiniz koyda iniyorsunuz. Dilediğiniz kadar vakit geçiriyorsunuz. Sonra tekneye tekrar binip başka koya gidebiliyorsunuz. Tekneler yarım saatte bir her plajın limanına uğruyor. Bu arada bilet alırken size bir fiş veriyorlar. Küçük bir fiş. Onu sakın atmayın. Binerken sürekli gösteriyorsunuz. Plajların bazıları böyle girintili kayalardan oluşuyordu. Bu bizim çok hoşumuza gitmişti. Çünkü her plajın şekli farklı, görüntüsü farklı. Ben böyle küçük plajları geniş plajlardan daha çok seviyorum. Biz üçüncü koyda inmeyi tercih etmiştik. Çünkü tekne yanaştığında şu an siz de görüyorsunuz bu manzara bizi içine çekmişti. Bu plaj bölgesinin ismi Paralia Italida'ydı. İsterseniz not alın. İtalida bölgesinde bunun gibi dört tane farklı koy var. Bir de kocaman büyük plajı var. Biz büyük plajda takılmadık. Bu küçük koyların tadını çıkardık ama ben büyüğün merak ediyorsanız sağ tarafa fotoğrafını koyuyorum. Yani o gün Instagram hesabımda bu koyu paylaştığımda çok fazla mesaj gelmişti. Genel anlamda okuduğumda da insanlar bu koyu çok sevmişti. Bu arada Instagram kullanıyorsanız hesabıma göz atabilirsiniz. İsmi ben de geleceğim. Orada daha anlık paylaşımlar yapıyorum. Yani eminim de hesaba ilk baktığınızda böyle gözünüz gönlünüz açılacak. Paylaşımları çok özenerek yapıyorum. Bakın aşağıya da ismini ekledim. Hoşunuza giderse belki takip de edersiniz.
Şimdi sürekli söylüyorum ama burada en çok sevdiğim olay şu oldu. Bakar mısın? Çok güzel bir plaj. Harika. Hatta bana göre adanın en güzel plajı ama en ufak bir işletme yok. Böyle gidip şuraya bir işletme kurmamışlar, sandalyeler koymamışlar. Burada geliyorsun, havlunu atıyorsun. Karışan eden yok. Yani Yunan adalarının hepsinde böyleymiş zaten. Geliyorsun burada denizine giriyorsun. Suyun rengi de harika gözüküyor. Ya bak gerçekten diyorum, yanlış hatırlamıyorsam Kuşadası'nda böyle, Kuşadası'nda mıydı, Antalya'da mıydı? Böyle bir yer var. Biraz daha dar. Kuşadası'ydı herhalde. Her yerinde işletme vardı. Sağlarında, sollarında sürekli satıcılar geliyordu. Burada o olay yok. Şimdi işletme olmayınca da şunu hissediyorsun. Sanki buraya gelmişsin, böyle bakir bir yer. Sen keşfetmişsin. Baksana şuradaki evin duvarları gözüküyor mu bilmiyorum. Burada bir ev var içeride. Duvarların da kapısını da yine adaya uygun yapmış. Biraz önce buradan atladık. Şu ileriden çıktık. Kumsal. İstersen şurada güneş çarparsa şurada gölgede takılıyorsun. Şu karşı taraflarda oyuklar var. Oralarda yüzdük biraz önce.
Ya keşke şnorkel getirseydim. Ya tam şnorkellikmiş de getirmedim onu. Kabin boy valizle geliyorum. Çok eşya da sığdıramıyorum. Ama palet şnorkel olurmuş. Hani buraya gelecekseniz mutlaka bu ada için söylüyorum. Palet şnorkel getirin. Bak orada bir abimiz takılıyor. Bak şimdi bak orada keşif yapıyor Discover. Bak orada çok güzel su altında çok güzel manzaralar var. Onlara bakıyor. Aklınızda olsun bak. Bir deniz ayakkabısı işte kayalara falan atlarken bir de palet ve şnorkel mutlaka getirin. Yani adanın her plajı insanı farklı etkiliyor. Çünkü hem el değmemiş hem her plaja gidiyorsun farklı bir görüntü. Yani biraz önce mesela Pori plajındaydık. Normal bizim plajlar gibi ama burası bambaşka, baksana. Şimdi dalga çıktı birazcık. Muhtemelen gemi geçti. Evet, gemi geçiyor. Mesela bu adanın şu güzelliği de var. Diğer Yunan adalarını da görüyor. Bak şuradaki Kano adası. Ay Kato muydu? Kato muydu? Kato adası. Hemen karşımızda da bir ada var. Buraya gitmek istiyoruz da bakalım program nasıl olacak. Ee, muhtemelen gitmeyeceğiz çünkü Naxos'a geçeceğiz buradan. Ama orayı yazdım. Oraya da gideceğim çünkü çok büyük bir ada. Arka tarafında da belki güzel plajlar vardır. Ee, nasip olursa önümüzdeki yaz iki bin yirmi altı yazında oraya da giderim. Valla bazı kararlar aldım. Ben galiba Yunan adalarını gezeceğim yani. Öyle bir düşüncem var. Asya'ya gitmektense e, ben bir Yunan adalarını gezeyim. Çünkü çok fazla ada var. Bakalım nasip olursa gideriz. Bak ortamımız böyle. Çantaları koyduk. Bir tane hasır aldık bu arada. Şöyle bir hasır. üç euro verdik buna. Marketten aldık bunu. Üstüne havluları koyuyoruz. Gir çık gir çık yapıyoruz. Birazdan o hop on off, hop on off, <laughs> hop on hop off, ee, hop on hop off, hop hop on hop off. Birazdan o hop on hop off tekneleri gelecek. Söylerken komik oluyor. Hop on hop off. Şuradan bizi alacak. En baştaki koya gideceğiz. Orayı da bir göreceğiz. Yan tarafı çekmedim çünkü orada bir dedemiz komple e, anadan doğma denize giriyordu. Arkasına da baktım, birkaç dede daha vardı. Orada bir dedeler topluluğu var. Ya hiç çekemezdim orayı. Yani hani hem denizin içindeler hem kıyıdalar, her yerdeler. Yani bize demişlerdi Pori'de böyle bir şey var ama gördük ki bütün plajlarda bu olay var. Yani adadaki en favori plajım burası oldu. Biraz önce şuradaki kayadan atladık. Şu plajda güneşlendim. Şuradaki oyuklara girdik çıktık. Ve yüzerken dibine kadar görüyorsun. Şu an kameraya çok yansımıyor. E, geniş açıda alıyorum. Rüzgar oradan geliyor. O yüzden akıntı bu yöne. Hiç dalga oluşmuyor orada. Küçücük bir plaj.
Şimdi size adanın merkezini anlatacağım ama nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Sokakları böyle bembeyaz. Her yer o kadar güzel dekore edilmiş ki. Sanki buradaki tüm evler birbiriyle yarışıyormuş gibi. Gözü yoran en ufak bir şey yoktu. Bu adaya daha önce gelen bir arkadaşım sadece adanın sokaklarında yürümek bile sana huzur verecek demişti. Vallahi çocuk haklı çıktı. Bakın şu an siz de izliyorsunuz. Sabah akşam bu sokaklarda yürümek insanı gerçekten çok mutlu ediyordu. Baksana abi, tabelalar bile sade. Dükkanın şekline uygun yapmışlar. Her köşesinde ayrı bir detay yakalıyorsunuz. Yani Koufonisia sokakları benden tam puan aldı. Geldiğinizde siz de çok seveceksiniz. Şimdi biraz restoranlardan da bahsedeyim. Kahvaltı ve akşam yemeği yiyebileceğiniz yirmiden fazla restoran seçeneği var. Burada porsiyonlar çok büyük geliyor. Mesela bir makarna söylüyorsun. İki kişi rahat bir şekilde doyuyor. Biz ilk akşamda margarita söylemiştik. Bak elimi de koymuşum, büyüklüğünü görün. Bir tane de menü fiyatı göstereyim size. Videoyu durdurup fiyatlara bakabilirsiniz. Adadaki restoranlar arasında maksimum bir euro oynuyor. Yani genel olarak her yer aynı fiyatlandırma yapmış. Adada çok güzel bir dondurmacı var. Her şeyi bulabileceğiniz bir market var. Sadece tatlı yiyebileceğiniz pastane de var. Ve çok sorulduğu için söylüyorum, adada saydım, toplamda beş tane A T M var. Onlardan da paranızı çekebiliyorsunuz. Ama adanın genelinde zaten kart geçiyor. Peki biz bu adaya öyle kruz gemileri, tur şirketleri olmadan kendimiz bireysel bir şekilde ulaşmak istesek nasıl geleceğiz? Öncelikle bir Schengen vizesine sahip olmanız gerekiyor. Kapıda vize uygulamasına bu ada dahil değil. Aslında direkt Türkiye'den feribotlarla buraya gelebiliyorsunuz ama çok yorucu bir yolculuk. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. üç tane farklı adadan aktarma yapıyorsunuz. Bir de feribot kalkış saatleri falan var, aktarmalar, aman bulaşmayın derim. Benim size önereceğim, önce Türkiye'den uçakla Atina'ya geliyorsunuz. Yunanistan'ın başkenti. İstanbul ve İzmir'den uçuşlar var, kırk beş dakika sürüyor. Atina Havaalanı'na indiniz, Naxos adasına direkt Atina Havaalanı'ndan pırpır uçaklar kalkıyor. Adaya giden küçük uçaklar. Hayatımda yaptığım en kısa uçak yolculuğu yirmi sekiz dakika sürüyor. Naxos adası dediğim yer de bu adanın yanındaki büyük ada. Oradan dört yüz lira küsür bir şey ödüyorsunuz. Feribotlarla bu adaya ulaşabiliyorsunuz. Hatta buraya gelirken çok güzel iki şirin adaya uğruyor. Onları da çok seveceksiniz. Yani keyifli kısa bir feribot yolculuğu. Ya yok, bu bilgiler bize yetmez. Bize rehber lazım. Birinin elimizden tutup adaya kadar eşlik etmesi lazım. Ya endişelerimiz var.
İşte biz ada uçaklarına nereden bineceğiz? Bu biletleri ucuza nasıl alıyoruz? E diyelim adaya indik, limana nasıl ulaşacağız? Biz bu gemileri nasıl takip ediyoruz? İngilizcemiz yok, yapabilir miyiz? Bu otelleri, evleri ucuza nasıl tutacağız? Ve en kritik konulardan biri Schengen vizesini doğru bir şekilde nasıl alacağız? Nereye başvuruyoruz? Başvururken nelere dikkat edeceğiz? Bak sadece Schengen vizesi için özel ayrı bir video hazırladım. Sizleri elinizden tutmuşçasına Türkiye'den bu adaya getirdiğim detaylı rehberlik videoları çektim. Onları izledikten sonra en ufak bir tedirginliğiniz kalmayacak. Bu adaya çok rahat bir şekilde ulaşacaksınız. Yani bu ada tatilini tamamıyla rahat bir şekilde yapabilmeniz için hazırladığım yolculuk eğitim videoları. Bu videolara ek olarak da İngilizce korkusu olanlar için kırk bir cümlelik İngilizce çalışmasını da o videolara dahil ettim. O İngilizce çalışmasını izlediğinizde yabancı dil konusunda kafanız artık rahat edecek, bana güvenin. Biz bu özel detaylı rehberlik videolarına nereden ulaşacağız? Açıklamaya bir link koydum. O linke tıklayarak detaylı rehberlik seçeneğine ulaşabilirsiniz. Ya da en basit yolu katıl butonuna basarak yine detaylı rehberlik seçeneğiyle izleyebilirsiniz. İnanın hepsine çok emek verdim. İşinize çok yarayacak. Şimdi bu ada hakkında çok ilginç ve hoşunuza gidecek bilgiler veriyorum. Sonra da vedalaşıyoruz.
Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Biraz saçma bir bilgi gibi gelecek ama gördüğünüz normal bir su şişesi. Şişenin kapağını açtığımızda bunu muhtemelen hem kapakları korumak için, işte milletin kapağı kaybolmasın diye, hem de herhalde bu kapaklarla ilgili işte engelli sandalyeleri yapılıyor ya. Bak kapak hiçbir şekilde düşmüyor. Ama içebiliyorsun. Bak şuraya bir mekanizma yapmışlar. Görünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Çok iyi. Keşke Türkiye'de de böyle bir şey olsa. Şimdi adayla da ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Hazır odanın balkonuna da geldik. Birazcık dinleneceğiz. Size de sohbet edelim. Şimdi ben bu adaya gelmeden önce birkaç şey araştırdım. Bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hem buraya tatile geldiğinizde ya da gelmeseniz bile adayla ilgili bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Mesela burada evler neden beyaz? Niye sürekli beyaz evler ve mavi kapılar, mavi pencereler var? bin dokuz yüz yetmiş dört yıllarında bir lider milliyetçilik duygularının kabarması için Yunan bayrağındaki renkleri biliyorsunuz. Evlerin de beyaza ve maviye boyamasını istemiş. Tabii bununla ilgili çok fazla da söylem var. Çok fazla da bilgi var. Bazıları o mavi boyaların akreplerin gelmemesi için yapıldığını söylüyor. Bazı araştırmalarda da işte kireç çok ucuzdu o dönem. E, kireçle boyanması, kar beyaz olması hem temizlik açısından hem de kolera gibi hastalıkları önleme açısından yapıldı deniyor. Ama benim okuduğum birçok kaynakta tamamen milliyetçilik duygularının kabarması, o dönemki insanların ülkeye olan sevgilerini, sahiplenmelerini artırmak amacıyla Yunan bayrağı rengiyle evleri boyamışlar. E, günümüze kadar da gelmiş. İnsanların da gözüne hoş gelince bu görüntü, işte beyaz evler, mavi kapılar falan, bu bozulmamış, buraya kadar bu şekilde gelmiş. Burada tabelalarla ilgili dikkatimi çeken şeyler oldu. Galiba bununla ilgili bir kanun var ama ben okudum bulamadım. Tabelalar çok sade. Bazı ülkelere gidiyorum böyle karman çorman tabelalar, rengarenk vesaire. Yani sokağın ahengini bozuyor. Mesela bu adada, diğer adalara da baktım. Oralarda da aynı. Tabelalar daha sade. Daha böyle gözü yormayan şekilde. Bu olay da çok hoşuma gitti. Geldiğinizde bak sizin de dikkatinizi çekecek. Sokaklara farklı bir hava katıyor.
Bir de ben buradan birine selam göndermek istiyorum. Orçun Dalaslan, belki bilenleriniz vardır. Buraya gelmeden önce onunla da çok konuştum. Bu tabela olayından, işte oradaki düzenden, sokaklardaki o estetik mimardan hep bahsetmişti. Kendisine de çok soru sordum. Hakkını helal etsin izliyorsa beni. Adada insanlar geçimini balıkçılık ve turizmle sağlıyor. Adanın nüfusu da üç yüz elli ile dört yüz arası. Tabi bu değişebiliyor mevsimlere göre. Bir de böyle küçük Yunan adalarında şey okumuştum. İşte genelde yaşlı turistler geliyor. Yaş ortalaması yüksek turistler. Ben çok fazla genç turist de gördüm. Hatta dün akşam şu aşağıda bir bar var. E, deniz kenarında. Bildiğim bayağı gençler toplanmıştı, eğleniyordu. Hani öyle karışık bir yaş grubu var. Küçük adalarla ilgili öyle bir bilgi okursanız diye söylüyorum. Bu adada her yaş grubundan insan var. Bir de adamız çok küçük, baraj yok. Yani bu suyu nasıl sağlıyorlar? İşte ilk otele geldiğimde duşa girdim, onu düşündüm. Ya dedim bu su nereden geliyor? Hemen araştırdım. Deniz suyunu arıtıyorlarmış. Bir de yağmur sularını biriktiriyorlarmış. Muhtemelen şu dağların arkasında öyle bir yer var. Yağmur suyunu depoluyorlar. O işte belirli bir zaman yetiyor. Diğer su ihtiyaçlarını da denizden arıtıp içme suyuna dönüştürüyorlarmış. Adadaki kahvaltı ve akşam yemeği fiyatlarından da bahsedeyim. Biz dün akşam bir balık söyledik. Bir tane Yunan salatası büyük. Bir tane haşlama yeşillik söyledik. İki tane de içecek söyledik. Toplamda kırk beş euro ödedik. Bana pahalı geldi. Yani Yunan adaları çok ucuz vesaire diye videolar dolaşıyor. Bazı adalarla ilgili de ilginç rakamları veren arkadaşlar da var. Ben dürüst olacağım. E, yemek konusunda bana biraz abartılı geldi. Yani benim beklentimin üstündeydi. İsterseniz burada Airbnb'den ev de tutabilirsiniz. Ev tutarsanız işte Türkiye'den gelirken işte konservedir, yiyecek şeylerdir. Onları getirirseniz işte peynirinizi falan. Kendi orada mutfağınızda yaparsanız hani en azından yemek konusunda güzel bir ekonomi sağlamış olursunuz. Benim şu anki aklım olsa otelde kalmazdım herhalde. Ev tutardık. Yani daha çok doyardık. Ada oldukça güvenli. Elektrik kesintisi de olmuyor mesela. Onu merak ediyordum. Şimdi biz mesela dün rüzgarlı bir geceydi. Hiç öyle elektrik kesintisiyle karşılaşmadık. Zaten nereye gitseniz işte restorana oturuyorsunuz, otelde, odanızda her yerde Wi-Fi var, ücretsiz internet var. Ama öyle çok fazla hızlı bir internet beklemeyin. Ama yavaş da değildi. Bizim Türkiye'deki gibi. Laf soktum. E, videonun da sonuna geldik. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım ayırdığınız vakti de hak etmişimdir. Güzel vakit geçirmişsinizdir. Ada ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Sevdiniz mi? Başka nerelere gitmemi istiyorsunuz? Yani şu dakikaya kadar kalan oldum bilmiyorum ama orada birileri varsa yorumlar kısmında buluşalım. Yazdıklarınızı okumak istiyorum. Hatta böyle sabahları kalktığımda genelde bir yorumları okurum. Sizleri çok seviyorum. Koufonisia Adası'ndan selamlar. Umarım çok daha güzel yerlerde karşınızda olacağım. Hoşça kalın.